Şimdi artık kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kayıt ol view model'ımızı yazmıştık. Bunu kapatacağım. Burada işim kalmadı. Buraya geleceğim şimdi. Ad, soyad, e-mail ve password bilgilerimi kullanıcı girdiği zaman ve kayıt ol butonuna tıklandığı zaman kayıt işlemi gerçekleşsin istiyorum. Öncelikle tabii ki bunların bir kontrolünü yapmamız lazım. Bunlar boş mu dolu mu? Hatta siz ekstra güvenlik önlemleri vesaire de alabilirsiniz ama ben şu an için almayacağım. Benim için sadece boş mu dolu mu olması yeterli. Çünkü bu bir eğitim. Ee, şimdi geleceğim öncelikle şuraya, hatta şöyle yapalım bence. Şöyle uygulamamız ilk açıldığı zaman şu ok işaretinden de gördüğünüz gibi bir giriş yap ekranımız var. Oraya yönleniyor. Ben istiyorum ki şuradan kayıt ol butonuna tıklandığı zaman da buraya geçiş yapsın. Şöyle bir e, segue verelim. Şöyle present model diyeceğim. Buraya mesela full screen, sonrasında da şöyle bir animasyon verebiliriz. Buraya identifier'le bir şey yazmadık. To kayıt ol yazabiliriz. Şöyle bunu alayım. Şuraya geleyim. Kayıt ol tıklandı. Tamam. Buraya geliyorum. Perform segue diyeceğim. Şöyle kayıt ol. Burası da nil. Artık e, şuradaki giriş yap ekranındaki kayıt ol butonuna tıklandığı zaman öbür tarafa geçiş yapabileceğiz. Şimdi ne yapacağım? Kayıt ola geleceğim artık kod kısmına. Şurayı kapatayım. Burada ne yapmam gerekiyor? En son burada bu şunları tanımlamışım. Şimdi geleceğim buraya e, yazdığım kayıt ol view model'ı şunu artık tanımlayacağım. Nasıl tanımlayacağım? Let diyeceğim. Kayıt ol view model diyeceğim. Şöyle buraya geleceğim. Kayıt ol view model. Şimdi öncelikle ne yapmam gerekiyor? Öncelikle gelip kayıt ol butonuna tıklandığı andan itibaren işlemlerimi yapmam gerekiyor. Ne yapacağım? Öncelikle bir kontrol edeyim. Ad, soyad, e-mail, parola bilgilerim doğru mu? Edelim hadi gelin. Guard that dedim işte. Ad soyad dedim şöyle. Ad soyad text field nokta text. Ondan sonra ne vardı? Email te email şöyle email text field nokta text ve işte bir de ne vardı? Let e, password'ümüz vardı. Eşittir password text field nokta text e, boşsa şöyle yapalım. Else diyelim. Tamam mı? Şöyle bir süslü parantezimi açayım. Return diyeyim. Bunları kontrol ettik. Süper. Yani boş mu dolu mu onu, onu kontrol ettik. Şimdi geldim artık let dedim. Yeni kullanıcı diyorum. Şöyle yeni bir kullanıcı oluşturacağım. Hangi sınıf üzerinden oluşturacağım? Tabii ki user. Buraya geleceğim. Buradaki şuradaki ad soyad. E-mail şuradaki e-mail. Tamam mı? Boş değilse yerlerine koyuyorum artık. Şuradaki password'ü de getirdim buraya koydum. Çok güzel. Şimdi artık gelelim. Kayıt ol view model nokta kayıt ol fonksiyonu çalıştırıyorum. Bana diyor ki hangi nereden gelecek bu bilgiler, user bilgileri şuradaki yeni kullanıcıdan gelecek diyorum. Geldim buraya bir success şöyle bir de ne vardı? Ee, message Tamam mı? Şöyle aşağı doğru ineyim. Yani şurada başarılıysa bir, e, başarısız sıfır döndürecek. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Şöyle geleyim mi? Şurada bir e, şeyimiz vardı. Bakın, success ve mesajımız vardı. Olumluysa bir, olumsuzsa sıfır döndürüyordu. Kayıt işlemi başarılı ya da başarısız şeklinde mesaj döndürüyordu. Bunları döndürebiliyoruz şu an. Çok güzel. Şimdi artık ne yapacağız? İşte diyeceğiz ki e, başarılıysa işte örnek veriyorum perform segue ile başka bir ekrana git. Başarısızsa hata ver falan filan. Tamam mı? O zaman şöyle yapalım. Bunu tabii ki ben e, dispatch queue main asenkron içerisinde yapacağım. Öteki türlü hata verecektir. Şöyle geleyim. Dispatch queue, pardon yazamam. Dispatch queue şöyle olması lazım. Main nokta asenkron diyeceğim. Şu. Evet. Tamamdır. Buraya kadar her şey çok güzel. Geleceğim bunu if diyeceğim success, yani başarılıysa işte mesela şöyle bir parantez. Else durumunda başarısızsa gelip burada hata verdirebiliriz. Şimdi burada e, gelelim mesela örnek veriyorum bir perform segue yapalım. İşte diyeyim ki mesela self nokta perform segue işte bir ekrana gitsin, tamam mı? Yeni bir ekranımız olsun, bir akış ekranımız olsun. Oraya yönlendirelim. Ee, burada da hata verdirebiliriz. Hatadan kastım da mesela bir e, alert controller yazabiliriz buraya. Nasıl yazacağız? Şimdi burada alert controller yazarsam tamam, sadece burada kullanabilirim. Ama mesela bunu extension olarak geliştirirsem her yerde kullanabilirim. Şöyle geleyim mesela extension yapalım bir tane. Geleyim şuraya. Sağ click new file diyeyim. Swift file diyeceğim. Geldim buraya şöyle bir extension e, şey açalım. Swift dosyası açalım ve artık burada e, şeyimizi, alertimizi yazmaya başlayabiliriz. Extension dedim. İşte U I View Controller. Şuraya import etmedik U I kit'i. Bunu da edelim, hata almayalım. Şimdi süper. Burada ne yapacağız? Şimdi U I, U I View Controller'a bir extension yazıyoruz. Bunu niye yapıyoruz? Şimdi benim alertim, yani hata ekranım aslında View Controller ekranlarında kullanacağım bir yapıda, değil mi? Yani ben aslında bir ekranda göstermek istiyorum. Ekran ne? View Controller. Ben diyorum ki View Controller sana diyorum bir eklenti yazacağım. Bir, bir şey ekleyeceğim. Bunu diyorum tüm ekranlarda kullanacağım. Yapacağım işlem bu. Şimdi geleceğim burada bir fonksiyon çalıştıracağım. Mesela show alert diye bir fonksiyonum olsun şöyle. Geldim buraya mesela şöyle süslü parantezlerimi de açtım. Fonksiyondan üç tane şey isteyeceğim. Mesela biri title, tamam mı? İşte mesela bu string. Bir tane e, message isteyelim şöyle.
Bu da string olacak tabii ki. Bir de ne olsun? Button title olsun, değil mi? Şöyle yapayım. Button e, title diyelim şöyle. Bu da string. Süper. Şimdi gelelim alertimizi hemen oluşturalım. Şöyle U I alert controller diyeceğim. Bakın, title dedi. Title'ı şuradaki title'dan alacağım. Geldim buraya. Message, message'ı buradaki message'dan alacağım. Style'ı da şöyle mesela alert olsun. Geldim let, let action dedim. U I alert action title style. Şu mesela şunu kullanabilirim. Buraya pardon şöyle button title diyeceğim. Şuradaki button style'ım da default olabilir. Sıkıntı yok. Geldim alert nokta nokta add action action dedim. Yani alertime bir aslında buton ekledim. Sonrasında artık son işlemim self nokta present diyeceğim. Şöyle hatta completion olanını da seçebilirdik. Şöyle yapayım. Tamam mı? Geldim buraya mesela dedim ki alertimi verebilirim. Animasyon istiyor musun? Her zaman. Completion'ım da nil olsun. Tamam mı? Bu kadar. Çok güzel. Şimdi artık şuraya gelip hata ekranımda self nokta işte neydi onun adı? Show alert miydi? Show alert deyip mesela title'a işte hata e, kullanıcı oluşturulurken bir hata oluştu diyebilirim. Şöyle button title'ıma da yeniden dene gibi bir şey söyleyebilirim. Zaten olumlu olursa ne yapacağız? Segue yapacaktık, değil mi? Ama segue hangi ekrana yapacağız? Şu an halihazırda bir ekranımız yok. Tamam mı? O zaman şöyle yapalım. Bir ben buraya tab bar eklemek istiyorum. Şöyle tab bar ekleyeceğim. Tab bar controller diyeceğim şöyle. Tamam mı? Geldim tab barımı buraya ekledim. Mesela şu ekranımda ne olsun mesela? İşte akış olsun, tamam mı? Şuraya akış diye bir e, view controller kod sayfası da ekleyelim. Akış V C olsun mu? Next dedim. Geldim bir tane ee, ne olsun mesela? İşte ürün yükle nokta view controller ekranımız olsun. Ondan sonra bir tane de profil ekranımız olsun, değil mi?
Profil View Controller ekranımız olsun. Çok güzel. Create dedim. Bunu da yazdım. Şimdi kayıt ol. Şu extension'ı da kapatayım. Şuraya geldim. Dedim ki sen dedim artık akış View Controller'sın. Şunu şöyle yukarı çekeyim biraz. Sen dedim ürün yükle View Controller'sın. Bir tane de bizim bir ekrana daha ihtiyacımız var. Bu da ne olsun? View Controller. Şuradan ekranı ekleyelim. Bu da profil olsun değil mi? Şöyle. Profil View Controller. Şuraya hatta birer tane de hangi ekranda olduğumuzu anlamak için birer tane label koymak istiyorum şöyle. Tamam mı? Şöyle ayarlarına geleyim. Bunların fontunu biraz büyüteyim ki rahat bir şekilde görebileyim. Bu akış şöyle ortada dursun. Yatayda ve dikeyde bunu bir hizalayayım. Geldim, aynısını şuraya ekledim. Buna mesela diyeceğim ki ürün yükle. Ondan sonra bunu da yatayda dikeyde hizalayalım. Şimdi bir de profil ekranımız vardı. Buraya da geleyim. Profil diyeyim. Bunu da yatayda ve dikeyde hizalayalım. Hangi ekranda olduğunu göreceğim. Bakalım, bir kod sayfalarına eklemiştik. Tamam, bir sıkıntı yok. Süper. Şimdi istiyorum ki kullanıcı şuradan kayıt ol butonuna tıklandıktan sonra tab bar ekranıma geçiş yapsın, değil mi? Bakın. Ha, bu arada şöyle yapmayı unuttum. Şunu da ekleyeyim hemen. İstiyorum ki ben ee, şöyle şuradan şuraya profil ekranıma da bir bağlantı sağlayayım. Relationship segue deyip bakın burada show demiyorum. View Controllers olarak bağlıyorum. Bakın üç tane ekran oldu şu an, gördünüz mü? Şöyle. Şimdi istiyorum ki kayıt ol butonuna tıklandıktan sonra tab bar'a ben geçiş yapayım. Tamam mı? Eğer tabii ki bilgilerim doğruysa. Şöyle bunu e, present model'i full screen olarak yapacağım yine. Ya mesela şöyle bir animasyon verebilirim. Buraya da bir geçiş verelim. To işte tab bar. Şöyle yapabilirim. Tamam mı? Şimdi geldim. Kayıt ol ekranım neredeydi? Kayıt ol ekranım şuradaydı. Segue'yi zaten yapmıştık. Şurada e, tab bar'ı vermemiştik. Bunu vermiş olalım. Şimdi işlemlerimizi yavaş yavaş bitirelim. Çok güzel. Şimdi ne yaptık? E, aslında şurada bir e, hani eğer işlem sağlanabiliyorsa, tamam mı? Geldik, dedik ki sen geçiş yap. Yani kayıt olduysa kullanıcı, kullanıcıyı direkt olarak tab bar ekranına gönderdik. Ama kullanıcı e, kayıt olamadıysa, yani mesela o anlık sunucuda bir hata olur, internet çalışmaz vesaire. O zaman da ne yaptık? İşte kullanıcıya bir hata gösterdik. Şimdi bunu deneyelim bir. Nasıl olmuş? Hani uygulamamız çalışacak mı?
Yüklenmesini bekliyorum. Ekranım geldi. Kayıt ol butonuna bastım. Gördüğünüz gibi kayıt ol ekranına geçiş yapabildik. Buraya mesela Melek Dönmez diyelim. Bir tane böyle sallamasyon bir mail adresi yazıyorum. Şöyle bir iki üç dört beş altı diyeyim. Kayıt ol dedim. Gördüğünüz gibi beni akış ekranına bıraktı. Şimdi geleceğim şuraya. Gördüğünüz gibi yirmi beş tane şu an şeyim var, kaydım var. Gördüğünüz gibi melek dönmez nokta com'da buraya eklenmiş. Çok güzel. Şimdi burada duralım. Bir sonraki derste giriş ekranını yapmaya çalışalım.